Son zamanlarda Excel'de çıkan en yeni özelliklerden bir tanesi onay kutuları. Onay kutularıyla yapılabilecek çalışmaların sınırları yok arkadaşlar ve muhteşem güzel bir şekilde çalışıyor ve yıllardır beklediğimiz bir özellikti. Artık onay kutuları kullanılabilir durumda Excel'de. Şimdi sizlerle birlikte bir onay kutusu uygulaması yapacağız. Aşağıda görmüş olduğunuz şekilde bir onay kutusu uygulaması yapacağız. Bunu A'dan Z'ye birlikte nasıl yapılacağını bütün detaylarıyla sizlere anlatacağım. Siz de bu uygulamayı iki bin yirmi beş planlarınız için kullanabilirsiniz ya da herhangi bir proje takibiniz varsa bu proje takiplerinizi takip edebilmek için ve kolaylaştırabilmek için kullanabilirsiniz. Burada ilk defa göreceğiniz özellikler de kullanacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Ee, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. Hadi gelin birlikte ilgili uygulamayı yapalım.
Ekranda görmüş olduğunuz bu onay kutusu uygulamasını birlikte A'dan Z'ye gerçekleştirelim. Yeni bir sayfa açtım ve bu oluşturduğum sayfaya benim buradaki başlıklarımı ben kopyalıyorum. Kontrol C ile ve Kontrol V ile yapıştırıyorum. Biraz da büyüteceğim. Siz de kendiniz bunları kolayca ekleyebilirsiniz. Kılavuz çizgilerini kaldırdım. Görünüm sekmesine geliyorum ve buradan kılavuz çizgileri Grid Lines'a tıklayarak kılavuz çizgilerini kaldırıyorum. Şimdi bir yapılacaklar listesi uygulaması yapacağız. Aşağıya kadar buradaki hücrelerimi seçiyorum. Ekle Insert sekmesine geliyorum. Burada onay kutusu checkbox var. Bakın buna tıklıyorum ve onay kutularını ekliyorum. Bu özellik şimdilik yalnızca Microsoft üç yüz altmış beş abonelerinde var ama yakın zamanda iki bin yirmi bir abonelerine de gelecek. Şimdi buradan yapılacaklar listesi oluşturacağım. Ben buradaki yapılacaklar listemi kopyalayacağım. Kontrol C ile geliyorum buraya yapıştırıyorum. Siz de kendi yapılacaklar listenizi buraya ekleyebilirsiniz. Öncelikle buradaki koşulu biçimlendirmeleri bir kaldıralım. Hep beraber baştan tekrar yapacağız. Şimdi bir formül yazacağım buraya. Tamamlanma zamanı. Yani işaretlediğimizde bu ne zaman tamamlandıysa burada o tarih ve saat yazacak arkadaşlar. Bunun için çok eğer formülünü kullanıyorum. Eşittir çok eğer diyorum. İngilizcesi ifs. Tab tuşuna bastım, formülümün içerisine girdim. Mantıksal test bir. Bu yandaki hücre, bu hücreyi seçtiğimizde doğru ve yanlış olarak çalışır. Şu şekilde bakın işaretlediğimde doğru, işareti kaldırdığımda bu hücrenin içerisindeki değer yanlış olarak okunur Excel tarafından. Buraya geliyorum, eşittir çok eğer diyorum. Tab tuşuna basıyorum ve formülümün içerisine giriyorum. Şimdi mantıksal test bir. Yan taraftaki D on bir hücresini seçiyorum. Eşittir. Buraya yanlış yazıyorum ve çift tıklayarak getiriyorum formülümün içerisine. D on bir eşittir yanlışsa noktalı virgül. Doğruysa değer bir, iki tane çift tırnak koyuyorum ve boş bırak diyorum. Noktalı virgül. Şimdi ikinci koşulumuz mantıksal test iki kısmına mevcut formülü yazdığımız hücredeki değeri yazacağım. Yani seçemediğim için manuel yazıyorum. E on bir hücresindeki değer Bu sefer eşittir çift tırnak koyuyorum. Boş ise noktalı virgül. Buraya ne getireceğiz? Şimdi diye bir formülümüz var. Bakın now İngilizcesi. Çift, çift tıklıyorum ve içine giriyorum formülün. Parantezimi kapatıyorum. Noktalı virgül. Şimdi buraya şunu yazıyorum. Mantıksal test üçe. Yanlışı tanımladık. Şimdi de doğruyu tanımlayacağız. Doğruysa diyorum mantıksal test üç. Noktalı virgül. Doğruysa değer E on biri getir diyorum. E on birdeki değeri getir diyorum. Parantezimi kapatıyorum ve Enter'a basıyorum. Şimdi bakın ben buradan bu hücreyi seçtiğimde buraya bir değer geliyor ama hücrenin biçimi tarih olmadığı için tarih değeri gelmiyor. Şimdi şu hücreleri seçiyorum aşağıya kadar. Şuraya kadar seçelim. Geliyorum. Bakın giriş sekmesinde genel yerine bunu uzun tarih yapıyorum. Ve şimdi bakın bunu seçtiğimde şurayı biraz daha genişletelim. Şöyle yirmi üç Kasım Cumartesi olacak şekilde bana bunu getirdi. Şimdi ben bunu aşağı kadar kopyalıyorum. Hatta şu alttaki iki satırı da sileyim arkadaşlar. Şimdi bakın ben bunu işaretlediğimde cumartesi olacak şekilde geliyor ama ben cumartesi olsun istemiyorum. Bakın şunları seçtim. Klavyemden kontrolle birlikte bire basıyorum. Hücreleri biçimlendir iletişim kutusunu açıyorum. Kontrolle birlikte bire basmak istemiyorsanız bunun bir diğer yolu da sağ tıklıyorum. Hücreleri biçimlendir, Format Cells iletişim kutusunu açıyorum. Tarihi seçiyorum. Bakın tür kısmında birazcık aşağıya indiğimde saatle beraber bir değerim var. Bunu seçiyorum ve tamam diyorum. Bakın şimdi ben buradan seçtiğimde saatle beraber bana buradaki tarihi getiriyor. Eğer yoksa da yani yanlışsa da boşsa da boş getiriyor sevgili arkadaşlar. Onay kutusu boşsa buradaki değerleri de boş getiriyor gördüğünüz gibi. Şöyle birkaç tane seçelim. Şimdi burada çok önemli bir trik göstereceğim size. Şurayı da biraz şöyle genişletelim. Özelliklerimiz de gözüksün. Şurayı biraz daha düzelteceğim. Bakın aşağıya doğru çekeceğim. Buradaki fazladan çizgileri de kaldıralım. Şu yapılacaklar listemizi de biraz küçültelim. Daha şık dursun. Hatta şöyle seçip yukarıya alalım. Bakın şimdi burada çok güzel bir trik göstereceğim size. E, dosya sekmesine tıklıyorum. Seçenekler diyorum ve ilgili iletişim kutusunu açıyorum. Bakın buradan formülleri seçiyorum. Burada çalışma kitabı hesaplaması kısmında yinelemeli hesaplamayı etkinleştir kısmı sizde işaretli değilse lütfen işaretleyin ve tamama bastığınızda şimdi buradan gelip seçtiğinizde ilgili tarih size gelecek ve görüntülenecek kıymetli arkadaşlarım. Şimdi bir de şöyle yapalım. Seçtiklerimizi yeşil yapalım. Bakın işaretlediklerimizi. Bu aralığı seçtim. Koşullu biçimlendirme, conditional formatting, yeni kural diyorum ve ilgili iletişim kutusunu açıyorum. Biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan seçeneğini seçiyorum. İngilizce kullanan arkadaşlarım use a formula ile başlayan kısmı seçebilirler. Geldim formül çubuğuna. En üstteki hücreyi seçiyorum. Bakın F dört tuşuna bir, iki ve üç kez basarak sabitlemeleri kaldırıyorum. Eğer sizde F dört tuşu çalışmıyorsa F N ile birlikte F dört tuşuna basmalısınız. Ve küçük büyük işaretlerini yapıyorum ard arda. Bu şu demek, dışında eşit değildir. Çift tırnak koyuyorum. İki tane çift tırnak da boş bırak demek. Yani E on bir hücresi ve altındaki değerlerden hangisi boşun dışında bir değerse, yani doluysa biçimlendire tıklıyorum. Bakın buradan yazı tipinden renk, yazı tipindeki font kısmındaki color yani renkten yazı tipinin rengini belirliyorum ve tamam diyorum. Ve tekrar tamam dediğimde bakın seçili olanlar gördüğünüz gibi burada yeşil olacak şekilde görüntüleniyor bana. Şimdi aynı şeyi buraya da yapalım. Seçili olanlar üstü çizilsin. Bakın bu aralığı seçtim yine. Koşullu biçimlendirme, conditional formatting, yeni kural diyorum. Biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan. Use a formula ile başlayan kısma tıkladım. Formül çubuğuna tıkladım. Yan taraftaki checkbox'ın yani onay kutusunun yer aldığı hücreyi seçiyorum. F dört tuşuna iki kere basarak burada da satırın sabitlemesini kaldırdım. Çünkü yan taraftaki, e, satırdaki hücreleri işaretlemek istiyorum. Ve eşittir doğru yazıyorum. Bakın D on bir eşittir doğru ise biçimlendire tıkladım. Bakın burada işaretli hücrelerin üstü çizili olsun diyorum. Bu şekilde üstünü çizdik. E, yazı tipindeki renkten yine, e, şöyle isterseniz yeşil yapalım bunda. Tamam dedik ve tekrar tamam dediğimizde bakın şimdi ben buradan işareti kaldırdığımda siyah, işaretlediğimde üstü çizili olacak şekilde bu aralığı da gerçekleştirebiliyorum değerli arkadaşlar. Şimdi buradan sonrası istediğiniz kadar yapılacaklar listesi hazırlayıp biçim boyacısı ile buradaki biçim boyacısı ile alt tarafa taşıyarak ve buraya bakın buraya getirdim biçim boyacısı ile buraya da geldim, ekle dedim, onay kutusu ekledim. Yeni bir değer yazıyorum. iki bin yirmi beş yılındaki öğrencilere mesaj at diyorum. Bakın şimdi yine buradan gelip işaretlediğimde gördüğünüz gibi aynı şekilde çalışıyor. Buradaki formülü aşağı kaydırmadığımız için buradaki formül yer almıyor. Bakın formülde aşağı kaydırırsak gördüğünüz gibi ilgili işlemleri gerçekleştirmiş oluyoruz. Siz de bu şekilde yapılacaklar listesi hazırlamak istiyorsanız kolayca yapabilirsiniz anlattığım şekilde. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum kısmına yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. E, açıklamalar kısmında bu dokümanı ücretsiz olarak indirebilirsiniz değerli arkadaşlar.